Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte e, yeni açılan sunucumuzu göstereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar sunucumuz e, yeni kuruldu ve yeni bir sürü botlar ekledik arkadaşlar. E, yanımda bugün bir de Doruk var. Doruk okuldan arkadaşım. Doruk H G.
Hoş buldum ben size.
Arkadaşlar arkadaşlar biz e, tag falan yapacağız kendimize özel.
Arkadaşlar, e, sen konuş.
Yani ben sunucunun sınırsız davet linkini aşağıya koyarım. Hatta davet bağlantısını düzeltirim. Asla limit yok. Arkadaşlar siz de böyle yaparak limitsiz davet oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle size gösterelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kurallar var. Sonra arkadaşlar duyurular var. Duyurulara daha hiçbir şey yapmadık çünkü yeni oluştu. Mesela arkadaşlar giveaway yaptık.
Arkadaşlar,
Yani giveaway yapacağız daha doğrusu. Daha yapmadık.
bir dakika.
Ee, evet arkadaşlar videoyu durdurdum. Kısa bir şey çıktı arkadaşlar. Ee, bu arada sunucu bu kadar kötü demeyin arkadaşlar. Çünkü yani sunucu yani daha yapım aşamasında olduğu için yani kötü gözüküyor olabilir. Yani bence kötü gözükmüyor da yani size göre belki öyledir diye söylüyorum. Ee, arkadaşlar e, gördüğünüz gibi böyle yetkili alımları başlayacaktır arkadaşlar. Yani böyle e, rol vermezsiniz ki falan diye düşünmeyin. Mesela arkadaşlar Berkay'dı bu. Yani Berkay'a vermiştik de. E, arkadaşlar beş kişiye moderatör vereceğiz arkadaşlar. iki kişiye rehber vereceğiz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bir kişiye de şu troll rolünü vereceğiz. Arkadaşlar admin rolünü de e, yani sunucuya katkı yaparak aktif olarak kazanabileceğiniz roller arasında var. Arkadaşlar yani size şöyle rolleri göstereyim. Yani bunlar e, hamster, yani sunucu hamster olarak düzenlendi. Yani arkadaşlar sunucu ayarlarından hatta bir sürü rolde ekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi şöyle. Ee, arkadaşlar e, burada yani bir sürü bot ekledik. Mesela giveaway bot. Ya ben aslında sizi de sıkmak istemiyorum çünkü yani o kadar yani hani çok kişinin izleyeceğini de sanmıyorum zaten. Çok kişinin de katılacağını da sanmıyorum. Büyük ihtimalle kimse katılmaz. Ama yine de ben videosunu çekeyim, haberdar edeyim diye videosunu çektim. Umarım beğenmişsinizdir sunucumuzu. Ee, Doruk, bir şey demek ister misin?
Teşekkür ederim. Arkadaşlar sunucumuza gelmeyi unutmayın. Sunucumuzda çekilişler en kısa zamanda başlayacaktır. Yani bu fırsatı kaçırmayın derim.
Aynen. Arkadaşlar giveaway botta yani yakında bir sürü çekiliş olabilir. Hatta Minecraft oynayanlar için de, Roblox oynayanlar için, için de Robux çekilişleri. Yani yakında gelecek. Hiç merak etmeyin. Ee, söyleyeceğim bir şey var mı Doruk?
Yok.
Tamam. Arkadaşlar o zaman videomuz bu kadardı. Ee, arkadaşlar e, umarım beğenmişsinizdir. Ve arkadaşlar e, eğer siz de yetkili falan olmak istiyorsanız, bir sunucuda ailevi bir ortam istiyorsanız Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.